Ah sizi gidi sizi. Ne oldu? Acıktınız mı? Acıktınız mı? Dur bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım kızlar, kızlar, kızlar. Demek ki ayrı mı? Ah seni gidi seni.
Hı.
Baba. Günaydın. Kıskanma, kıskanma, kıskanma. Kızlar günaydın, günaydın, günaydın. Hadi bakalım. Haydi. Herkes farkına. Yemleri var onların. Jesse, Jesse de kıskandığına bağırıyor değil mi?
Hı hı. Hasta olabilir.
Aslan Efendi.
Evet.
Ben bir suç işledim akşam.
Ne yaptı?
Tankeri açık bıraktım.
İyi yapmışsın. Bol bol su- sulanmıştır.
Bir bakalım. Ee, bir bakalım salatalar ne hale gelmiş.
Hadi bakalım.
Gülüce gidelim deyince
Oho, büyümüşler.
Maşallah denir.
Maşallah maşallah. Baksana.
Ben onlara azar azar su veriyordum şimdiye kadar. Ama akşam bir açtım tankeri, tabii ki unuttum. İşte vaziyet böyle. Maşallah, inşallah salata olacak bize bunlardan. Evet, turşuluk bunlar. Eylül sonunda inşallah turşu yapacağız. Allah izin verirse. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bahçeye de hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Herkese güzel günler diliyorum. Köyden bir gün arkadaşlar. Köyde ne yapıyoruz? Sabahleyin kalkıyoruz. Öncelik tabii ki canlılar. Kediler, köpekler, tavuklar. Sonra da bir bahçe turu. Toplanacaklar toplanıyor. Kendimize daha sonra bakıyoruz. Bu sıcak günlerde bitkilere, hayvanlara ilk önce suyunu vermemiz gerekiyor. Şimdi ben ne yapıyorum? İlk önce biberlere geldim. Biberlerden çok kırmızı kızarmış biberlerim var. Şöyle bir göstereyim onları. Onları toplayacağım. Herhalde salça yapmayı düşünüyorum onlardan. İşte öyle, bize kolay gelsin. Bahçesi olmayana da Allah bahçe versin. Böyle eğlensin, zaman geçsin. Ama çok büyük bahçe olmasın arkadaşlar. Çok iş oluyor. Bir bakalım ne kadar biber toplayacağım şimdi. Biberlerim kapya biberi. Çok güzel kızarmışlar. Şöyle bir bakar mısınız? Sabah sabah toplanması gerekiyor. Biberler çok diriyken sıcakta sonra serişiyorlar. O zaman pek kolay toplanmıyor. Bu da çok orta yerine dolaşmış.
Bizim bahçe doğal bahçe arkadaşlar. Kesinlikle kimyasal gübre atmıyoruz. Tavukların gübresini atıyoruz. Biraz da büyükbaş hayvan gübresi getiriliyor. Isırgan gübresi, kül, böyle şeyler atıyoruz. Onun dışında kimyasal atmıyoruz ama biberlerim şahane. Oh oh. Bak. E, kova neredeyse doldu bile. Kovam doldu arkadaşlar. Şimdi onları bir götüreyim. Bugün bakalım neler yapacağız. Salçayı devam edeceğiz. Aa, burada da varmış bir tane daha. Onu da koparayım. Ama seranın içinde de var. Uf, bitmez ki. Var. Böyle çok ekersen çok olur. Şimdi bakalım seranın içinde kahvaltılık ne koparacağız. He, burada da var kırmızı biberler. Onları daha sonra toplarım. Burada evet var daha bir yarım kova falan çıkar. Ee, burada da benim turşuluk biberlerim var. Meşhur bizim Bulgaristan'dan turşuluklarımız. Çok güzel turşusu oluyor ama yapacağım da kim yiyecek? Birkaç kavanoz yaparım inşallah. Gelene gidene. Burada da salatalıklarım, kahvaltılık salata koparalım arkadaşlar. Taze taze günlük. Bunları bir ay mı oldu ekeli, ne kadar oldu da pek hatırlayamıyorum. Evet. Bakarsan bah, bakmazsan da. Misali. Burada yeni ürünler.
Bunları geceleri topluyorum arkadaşlar. Geceleri dışarıda bırakınca çiğ düşüyor üzerlerine. Sonra bozuluyorlar. Kuruması da sağlıklı olmuyor. Köyde çay posası dert değil. Bahçeye atıyoruz, oraya buraya atıyoruz, iyi oluyor. Erik toplayacaksın değil mi?
Evet. Ver kol.
Kovayı doldurmazsan in aşağı.
Ha?
Kovayı doldurmayacaksan in aşağı.
<laughs> Tamam.
Yakala kova. Kova atıyorum sana.
At.
üç beş tane erik var içinde. Tepesinde. Ama tabii dutla bir araya karışmış. Nerede erik yapacak mübarek?
Biraz daha açacağım ben onu bu sene.
Yani dudu bu da ama lazım ki erik yapsın. Fidanlar üst üste olunca verim maalesef. Bu ceviz duda karışmış. Dut mu cevize karışmış? Ama dut çok iştahlı.
Bu çok büyüdü ya.
O çok karışıyor. Hadi burada da bade erik. O da üst üste. Onlar hepsini böyle kesesim geliyor. Üst üste neye ektiysek onları. Biber fidesi gibi. Ama öbür taraftan toplamışım biraz ya.
Hı hı.
Oo, iyi.
Bir kova olacak hemen hemen.
Olacak ama buradan herhalde sen bak köpek giriyor.
Buradan mı?
Evet.
Köpek mi girer, kedi mi girer?
Kedim giriyor. Böyle eşiyorlar. Tellerin boyundan giriyor.
Çok sıcak bugün ya. Bir kahvaltımızı edelim bakalım. Neler yapacağız? Kahvaltı soframızda bol bol sebze, doğal ürünler. Yumurta kümesten. Arkadaşlar bizim ne bir gününü geçirmek isteyen varsa buyursun. Bekleriz. Hep beraber böyle mis gibi tavşan kanı çayı içelim. Şimdi biz kahvaltımızı edelim. Bakalım gün içinde neler yapacağız daha. Su, suyumuz kaynasın. Horoz keseceğiz bugün. İnşallah horozu yakalayabiliriz. Hasan Efendi onu şimdi yakalayacak. Dal mı sarkmış Hasan Efendi?
He?
Dal mı sarkmış?
Evet.
Üzümler ağır geldikçe sarkıyor.
He. E çok üzümü bıraktım ben onları bu sene. Maşallah bu üzüm de çok güzel. Gerçi hepsi birbirinden güzel, ayrı mesele de. Bunlar biraz daha olmamış değil mi?
Ne?
Pek olmamış.
Bunlar mı?
Ha?
Ha, bilmiyorum, tatmadım ki.
Ama bu sarılar olmuş. Bu sarılardan bana bir salkım koparsana. O şemsiyenin üstündeki şöyle bu salkım istiyorum.
Bunu mu? Onu da değil.
O mersi. <clears throat> İki tane horoz var arkadaşlar.
Onu da çek.
Büyüğü küçüğünü kovalıyor. Hiç rahata bırakmıyor. Onu iptal etmek zorundayız kümesten. O çok uslu. Hep kenarda kenarda duruyor hayvan. İnşallah yakalayacak onu şimdi Hasan Efendi. Girdi kümese. Tabii yakalandı. Bu da buradan babalık yap. Horoz eziyetten kurtuldu. Evet. Horoz tencereye girdi. Köpüklerini alalım. Şöyle defne yaprağı da koparalım. Şöyle körpelerinden de biraz şöyle. Bize yağmur gelecek galiba, bayağı bulutlandı hava. İnşallah gelir ya Rabbi.
E bunlar da bizim kapının dibinde bekliyor. Onlardan kapıdan giremiyorum. Arka kapı burası. Onların rahatını bozmayayım diye. Bulmuşlar serin yeri maşallah. Şöyle defne yaprağını da koyalım. Tıngır mıngır kendiliğinden kaynasın. Arkadaşlar hep iş olmaz. Biraz sefa da gerekiyor. Şimdi kahve saatim. Bugün kahvemi yalnız içiyorum. Hasan Efendi Tekirdağ'a gitti. İşte alışveriş, maaş günü, kredi kart borçları vesaire. Ama burada işler devam. Benim horoz ocakta kaynaya dursun. Ben keyfimi yapayım. Yani her kulun günde bir kahve hakkı. Tabii. Sonra işlere yine devam edeceğim. Yani köyde biri bitmeden biri aklına geliyor. Onu bırakıp ona başlıyorsun. Onu bırakıp onu yapıyorsun. Bahçe işinde böyle. Burada benim ziganya çiçeklerim var. Kirli Fatme dedikleri. Yaz bitecek, tohumlarını alamadım daha. Gelen seneye nereden ekeceğiz? Kendiliğinden çıkarsa çıkacak. Onlar da kendiliğinden çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Normalde böyle kendiliğinden çıkan çiçekleri genellikle tutuyorum bahçede. Onları bayağı bir senedir ekmemiştim. Kaybolmuşlardı. Bu sene yeni ektim. Tabii ki onlar çok sulamak istiyor arkadaşlar. Yani yaz çiçeği biraz zor. Bir arkadaş var bana dedi ki bana böyle sulanacak çiçek verme. Her sene ekilecek çiçek de verme. Kökünde sabit kalacak. Her sene kendiliğinden çıkacak. Yani tam bizlik. Şimdi kahvemi içeyim. Onları toplayacağım inşallah. Arkadaşlar bunların tohumları böyle biraz da kurutmam gerekecek onları. Çoğu da dağılmış tabii, bitmiş. Dökülmüşler. Eğer renginden almam gerekiyor. Alıcı alıcı çıksınlar diye.
Arkadaşlar bir torba topladım. Bunları bez üstüne döküp biraz daha kurutmam gerekecek. Yoksa küflenirler. Ama bir kökten dünya kadar tohum çıkacak. Bir bakar mısınız? Kudreti büyük Allah'ım ne kadar cömert. Bunlar çok fakat olmayana, isteyene de veririz. Arkadaşlar benim horozum pişti. Şimdi haşlama oldu. Köy tavuğu kızartma falan olmuyor. Yalnız haşlaması güzel oluyor. Arkadaşlar biberlere sıra kal gelmedi. Akşam oldu neredeyse. Onları bir dahaki videoya bırakıyorum. Ertesi gününe. Erikler de toplandı. Erikleri de bir şey yapacağımı da pek sanmıyorum. Gelene gidene ikram ederim. Her şeyi çok yaptık bol bol. Onları ne yapacağımı bilemiyorum. Tekirdağ'dan bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takip ederseniz daha fazla kitlelere ulaşır. Herkese güzel günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.